Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Bahattin. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz ve Survival Games'in şimdi hepinizi söylemek istemiyorum ve yanımda konum var. Merhaba.
Merhaba.
Kanka ortaya gitmeyelim. Ne yapalım? Gel direkt.
Ben
Gel.
şuraya gideceğim ya. Tribüne çıkacağım ben.
Tribüne. Okey, sen çık şuradan.
Aa, chest.
Kır. Ben aldım. Çık çık çık.
Bari birini ver ya.
Arkana gel. Al. Attım.
Aldım tamam.
Gel.
Aa, şurada chest var, dur.
Tamam sen al, sonra o yanlardan içeri gir.
Tamam.
İçeri girmek için yer olacak.
Demir çıktı, yağ çıktı, demir külçesi çıktı.
Sana da çıktı, gel bir şeyler hadi. Al.
Sağ. Aa, taş kılıç.
Adam. O ölüyor.
Geliyor.
Son anda kestim adamı.
Helal.
Aldım bunu, aldım.
Bot çıktı lan. Tekneden bot şey chest'ten bot çıktı.
Alma ya.
Aa, bot. Bana lazım.
Kanka bende var ya. Gel bana bak.
Bana lazım.
Gel gel arkaya gel. Al şunu. Adam chestleri toplamış mı?
Hı.
Anlamadım.
Toplamamış herhalde.
Toplamış.
Ay, falan.
Gel dönelim.
Bir dakika. Burada bir şey var mı?
Çok güzel. Kanka gidelim.
Neyse. Geliyor.
Arkadaşlar gel buraya gidelim. Sonra oraya geri dönelim. Bugün konum var arkadaşlar. Kanalı neden res attım? Res atmanın sebebi işte hemen başlayayım. Kanalı neden res attım arkadaşlar? Res atma sebebi 2-3 tane tipini böyle bellediğim insan var. Sen nerede?
Abi Proxy'den server'dan attı ya.
Kanka izleyeceğim mi? O zaman izlesen.
Dur geleyim izleyeyim.
İşte 2-3 şey var, insan var böyle. Böyle vurduklarım, böyle işfa ettiklerim. İşte onların şeyini çektim. Bot dislike, ne dislike bot? Aynen dislike botu yedim. Sonra ben de KRS yedim. Sonra Team Might'e katıldım. Böyle yeni arkadaşlar edindim falandır filandır. Kanka 40, 35 izliyor mu?
Ha?
35 izliyor mu?
Bilmiyorum ki. Sen sesin tam gelmiyor bana.
Kanka gelmez, laptop'tan şey yapıyorum ya. Benim video sesim de gitmiyordur ha. Bunun korkusu da var bende. En son oyunu çıkardıydım, olduydu. Ses yoktu.
Oh.
Geliyorum izlemeye.
Ya kanka. Benim rotayı almamışlar. Çok güzel. Nice. Buradan da
Geldim. İzliyorum.
tam buradaydı galiba.
Oo, bayağı gelişmişsin sen.
Gelişmiyor işte. Maşallah.
Dur bir şey sponsor alayım sana.
Olma ya, gerek yok. Bu arada arkadaşlar aşağıda bir dakika neydi? Bakayım hemen. Heh. Aşağıda Anılcan'ın kanalının linki var arkadaşlar. Ona da abone olursanız gerçekten sevinirim. Bu bölüm özel Anılcan'ın özeline bir 10 like gelirse çok sevinirim. Gerçekten de lazım.
Evet.
İzliyor musun?
Ha?
Ne yapıyorsun öyle?
Şu andayım, izliyorum seni.
Space. Tamam. Kanka bu rotaları ezberle, işine yarar.
Tamam.
Abi biri...
Ben PvP'ci değilim hocam. Ben build'ciyim.
Tamam abi tamam. Benim oyun çok pis kasmaya başladı bu şekilde.
Benim oyunda kasmaya başladı ya. Niye anlamadım.
Ben de anlamadım ki kasmıyor videoya göre. Videoda kasmıyor bak.
Üstte chest var mı?
2 dakika önce videoda kasmıyordu, şimdi kasmaya başladı.
Değişik.
Yani.
Tepede de bir üst katta da chest var ha.
Biliyorum kanka. Burayı full biliyorum. Sen bilmiyor musun bunun içinde bu var.
Ben tepeye çıktım komple. Şu an kulenin tepesindeyim. Abi aşağıda iki tane adam var bu arada. Tepeden gördüm.
İki tim var mı? Bir baksana.
Team var. Teamler.
Kimde kim?
Bilmiyorum bak tam bak arka tarafında bak. Tam arka tarafında.
Şuraya çıkıyorum. Doğru çıkıyorum değil mi ya? Evet doğru çıkıyorum. Evet abi doğru çıkıyorum. Kanka sen buradaki chestlerin yerini biliyor musun? 2 diamond.
Ben Zone 85 aslında çok sevmiyorum. Aha aşağıda birbirini kovalıyor.
Tam kovalasın boşver. Ben göremiyorum.
Abi aşağı atladım. Çok efsane oluyor ya.
Kanka ben burada risk içeren işler yapıyorum.
Merdivenden iniyorsun aslında çok riskli değil.
Bana bak nasıl riskli değil.
Vay.
Kanka ortada adam var mı? Söylesene.
Dur bakayım. Ortaya gidiyorum. Dur. Hı.
Bakıyoruz. Ortada iki tane adam var.
Tamam.
Timler.
Ben kaçıyorum o zaman. Kaçacağım.
Ama çok gelişmemişler yani.
Nasıl durum? Keseceğim çünkü.
İkisinin bir dakika geliyorum.
Hayır. Gerçek mi ya? Nasıl durum yapalım? Oha. İşte 2-3 kişi bot attı. Sonra Team White'e katıldım arkadaşlar. Team White'e katıldıktan sonra bir sürü dostum oldu. Anılcan gibi. İşte ondan sonra böyle Anılcan'la takılıyoruz yani. Şunu yiyelim de. Pat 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 pat.
Geldim.
Geldi mi kanka?
Geldim.
Şöyle craft.
Aa, da, deathmatch başlıyor. Oo, güzel item toplamış.
Tamam kanka. İyi iyi. Ben de güzel itemlar topladım. Abi hiç kimse mi bu kadar mı? Herkes mi bu ya? Herkes kim?
Ortada bir adam vardı az önce.
Ben iniyorum şimdi ortaya. Bir baksana.
Dur bakıyorum. Ama oradaki adam demir setti.
Bismillahirrahmanirrahim. Ortada beni korur. Yakın.
Ortada kimse yok ama ortada yerde itemlar var.
Oha! Bunu ben de fark ettim. Bak da.
Iron bot var bak orada.
Onu aldım. Hemen şimdi şunu.
Arkandan adam geliyor. Arkanda, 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 arkanda geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Oha.
Lan.
İkiye aldılar.
What the? Gece. Ölüydüm ya.
Ölüyordu. Son an tamam. Hadi.
Ben bununla kim olacağım?
Heh, kim olursun sen?
No problem. Fazladan gol var.
Arkanda, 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 arkanda geliyor.
Ya abi yuh ya.
Kardo ben çıkıyorum.
Tamam çık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Görüşürüz.
Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.